Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle pratik, yapımı kolay bir tiramisu yapacağız. Bunun için öncelikle kremasını hazırlayalım, soğumaya bırakalım. Bunun için bir yumurta sarısı, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un ve bir litre süt kullanacağız. Öncelikle sütün yarısını koyalım. Biraz bir karıştıralım. Evet, sütümüzün kalanını da ilave ediyoruz. Ve şimdi kremamızı ocağa alıyoruz. Gördüğünüz gibi kremamız pişti, gayet güzel. Onu şimdi soğumaya bırakacağız. Tiramisumuzun kekini yapmaya başlıyoruz. Bunun için öncelikle dört adet yumurta, içerisine bir su bardağı şekeri ilave ediyoruz. Ve çok yüksek olmayacak şekilde devri çırpmaya başlıyoruz. Şeker ve yumurta bir miktar karıştıktan sonra hızımızı biraz artırabiliriz. Karışımımız beyazladı. Yaklaşık bir beş dakika kadar çırptık. Şimdi içerisine elenmiş bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç yemek kaşığı kadar kakao, yarım çay bardağı da bitkisel yağımızı ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, kek hamurumuz hazır. Şimdi hazırladığımız keki altına yağlı kağıt serdiğimiz kalıbımıza aktarıyoruz. yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişireceğiz. Şimdi soğuyan kremamıza bir paket iki yüz gram labne, bir paket de vanilya ilave edip güzelce çırpacağız.
Kremamız istediğimiz kıvama geldi ve havalanmış oldu. Fırından çıkardığımız ve soğuyan kekimizi artık kalıbımızdan da çıkarabiliriz. Öncelikle yağlı kağıdımızı sıyırıyoruz. Sonra kekimizi keseceğiz. Bir bardak sütümüzün içerisine yaklaşık bir buçuk yemek kaşığı Nescafe'mizi koyuyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Yarısını kekimizin alt tabanına dökeceğiz. Hazırlamış olduğumuz kremamızın bir kısmını kekin alt tabanına, güzelce yayıyoruz. Mümkün olduğunca kalın bir tabaka olmasına dikkat edeceğiz. Daha lezzetli oluyor. Kekimizin kalan kısmını da üzerine ilave ediyoruz. Son derece yumuşak bir kek. Kalan sütümüzü ilave ediyoruz. En üstte yine bir miktar hazırlamış olduğumuz kremadan döküyoruz. Tiramisumuz son derece lezzetli görünüyor. Üzerine de bir miktar kakao serpeceğiz ve buzdolabında dinlenmeye alacağız. Yaklaşık üç dört saat beklediğinde servise hazır olacak. Evet, tiramisumuz hazır.